Hocam selamlar, Selim Hoca ben. Arka zeminde yanmış, yıkılmış şehirleri görüyorsunuz. Maalesef savaşın sonuçları bunlar. Savaş kelimelerinden bahsedeceğiz. Conflict çatışma demek. Conflict escalate ettiğinde, tırmandığında, kızıştığında escalate into war olur. Savaşa dönüşür. Bir ülke bir başka ülkeye declare war eder. Savaş ilanında bulunur ve orayı invade eder. Yani istila eder. Under attack, saldırı altında olmak demek hocam. O ülkeyi bazen under siege eder. Kuşatma altına alır. Ülkenin insanları bazen surrender eder, bazen etmez. Surrender teslim olmak demek. Eş anlamı give up ya da give in. Sonuç ne olur hocam? Sonuçta bu arka zeminde gördüğünüz olaylar olur. Her yer yanmış, yıkılmış. Destroy, tahrip etmek, tahrip olmak. Demolish, yıkılmak demek hocam. Casualty, ölü ya da yaralı demek. Death toll ne? O da bilanço. Maalesef sonuçta bunlar olur. Ne yapmak zorunda kalırlar? Ceasefire etmek zorunda kalırlar. Ateşkes. Truce ve treaty, o da barış anlaşması demek. Atatürk'ümüzü sevgiyle, saygıyla, rahmetle yad edelim. Ne demişti? Peace at home, peace in the world.